Merhaba, hoş geldiniz. Ya ben, bana özelden mesaj atıyor arkadaşlar. Bu video bir soru-cevap videosu. Ee, hani şöyle bir sorum var, bu nedir? Şöyle bir şeyi merak ediyorum, bu nedir gibi. Her soru böyle yazarak cevaplayacağım tarzı da olmuyor. O yüzden diyorum ki bunu bu hafta yayınlanacak olan videonun girişinde cevaplayayım diyorum. Sonra da o video aceleye geliyor, unutuyorum. Ee, arada kaynıyor o sorular. Bugün bir arkadaşımız Gözde'ye buradan selam olsun. Tekrar hatırlattı, dedi ki hocam bir soru sormuştum, cevaplamadınız. Ee, hani buna bir cevap verebilir misiniz dedi. Şimdi desem ki tripod yok, mikrofon yok. <laughs> Nasıl çekeceğiz falan ya da böyle makyaj yapayım, üstümü başımı düzelteyim falan desem o soruya hiç cevap veremeyeceğim. Az önce mesaj yazdı, dedim ki tamam Gözde şey yapacağım, şimdi yayınlıyorum. Bir küçük bir açılım, yani küçük bir video çekip e, soruna cevap vereceğim dedim. O, o yüzden sesi idare edin. Mikrofonla imtihanım bitmiyor arkadaşlar. İnşallah Ankara'ya döner dönmez bunu halledeceğim. E, Gözde'nin sorusu şuydu. Şeytan kartı geliyor. Ben oradaki karanlık yönümü nasıl anlayacağım, nasıl yorumlamalıyım diye sormuştu. E, şeytan kartı dediğimiz zaman e, kendimize ait bir gölge yanımızdan bahsediyoruz. E, mesela atıyorum benim sigara içiyor olmam e, açılımda şeytan kartı ile temsil edilen bir şey olabilir. Ya da işte çocuğuma karşı e, aşırı korumacı davranıyor olmam, onunla ilgili kancalar oluşturmam, sürekli onu korumaya çalışmam e, şeytan kartıyla temsil ediliyor olabilir. Yani orada sağlıklı kurulmuş bir bağdan değil, bir bağımlılıktan söz ediyorsak eğer, bize aş olmayan, bize iyi gelmeyen duygu ve düşünce davranışlarımızdan bahsediyorsak, böyle bir şey söz konusuysa o tarot destesinde şeytan kartıyla temsil ediliyor. Yani bu ne olabilir? Madde bağımlılığı olabilir, bir insana karşı geliştirdiğimiz bir bağımlılık olabilir. Bu çocuğumuz olabilir, eşimiz olabilir, sevgilimiz olabilir. İlla bu olsun diye tutturduğumuz bir şey olabilir. Mesela işimizle ilgili, yaptığımız işle ilgili şu kadar para alacağım ya da bu, bu terfiye yükseleceğim. Böyle hırs, e, tutku ama böyle e, bize zarar verecek şeyden, bize zarar verecek ölçülerdeki duygulardan bahsediyorum. Bize hizmet etmeyen, e, çok yüksek banttaki duygulardan bahsediyorum. Bunlar şeytan kartıyla e, temsil ediliyor. Şurada destem vardı, onu da alayım. Mesela e, atıyorum ailemle ilgili bir açılım yapıyorsam, e, şeytan kartını çektiysem, tamam mı?
Ve üzerine mesela şeytan kartını çektim. Ailemle ilgili bir açılım yapıyorum. Diyorum ki benim o bana iyi gelmeyen yanım, bana aşı olmayan, beni beslemeyen, beni büyütmeyen yanım ne diye soruyorum. Ve üzerine mesela atıyorum değnek prensi geliyor. Değnek prensi ailemle ilgili yaptığım için açılımı benim çocuğumu temsil ediyor olabilir. Sonra Allah Allah diyorum, ne yapıyorum yani ben? Bir daha soru soruyorum. Ne anlamam gerek? Yani çocuğumla ilgili ne yapıyorum? Çocuğumla ilgili benim karanlık yönüm ne diye soruyorum. Ve tılsım dört geliyor diyelim ki. E işte çocuğumu sürekli kontrol etmeye çalışıyorum. Benim dediğimi yapsın. En iyisini ben bilirim, değil mi? Oğlum ye, oğlum iç, oğlum giyin, değil mi? Böyle sürekli baskı altına almaya çalışıyorum ve bunu böyle çok büyük bir iyi niyetle yapıyorum. Yani şeytan kartından geçerken hiçbirimiz yaptığımız o şeyin iyi bir şey olmadığını fark etmeyiz. Çok büyük bir iyi niyetle, çok büyük bir sevgiyle yaparız onu. E, hatta çoğu zaman bunu özellikle annelerimiz yapar. E, o, o kadar böyle büyük bir sevgiyle yaparız ki yaptığımız o şeyin iyi bir şey olduğunu da düşünürüz. Mesela bunu sanıyorum şeytan kartını anlattığım videoda da e, belirtmiştim, örnek vermiştim. Şeytan kartı bu. Burada böyle şeytani bir varlıktan bahsetmiyoruz arkadaşlar. Şeytandı, cindi, şuydu, buydu, öyle bir şeyden bahsetmiyoruz. Şeytan kartı geldiği zaman bize aşı olmayan, bizi beslemeyen, bizi büyütmeyen, bize ve çoğu zaman etrafımızdakilere de iyi gelmeyen bir duygu, düşünce ve davranıştan bahsediyoruz. Bu işte ne olabilir? Bağımlılıklarımız olabilir, madde bağımlılığı olabilir, içki, alkol, uyuşturucu, cinsel bağımlılık, değil mi? Bir insana karşı geliştirdiğimiz böyle o kancalar benim olacak, onunla evleneceğim, beni arayacak mı gibi böyle hırslı, tutkulu, vazgeçemediğimiz, kendimize söz geçiremediğimiz alanlar olabilir. Mesela şeytan kartının üzerine ego kartı, yani güç kartı geliyorsa burada bir konuda çok hırslı davranıyor olabilirsiniz. Yani o benim olacak, o işi alacağım, o, o ihaleyi kazanacağım ya da işte o parayı alacağım, o arsayı satın alacağım falan gibi. Böyle şeytan kartı hatırlarsanız Oğlak Burcu'yla da ilişkiliydi. Ee, hani şeytan kötü bir şey değildir aslında. Yani şeytan kartının temsil ettiği şey kötü bir şey değildir. Oğlak Burcu üzerinden konuşuyorum. Mesela o dünyasal varlığa ihtiyacımız vardır. Yani hepimizin <clears throat> hayatımızı idame ettirecek kadar para kazanmaya ihtiyacı vardır. Para kazanmayı istemek kötü bir şey değil. Bu hepimizin yapması gereken bir şey.
Kötü olan şey, yani bunu şeytani hale getiren şey oradaki o yüksek hırsımız. Yani oradaki ölçüsüzlüğümüz, hepsi benim olacak. Parayı araç yapmak evet tamam ama şeytan kartı geldiyse artık para sizin amacınız haline dönüşmüştür. E, ve burada güç kartı ile birlikte geliyorsa gene bir tane daha kart çekebilirsiniz. Mesela çekelim. Böyle gelmiş olsun kombinasyon. Şeytan kartı geldi. Ne ile ilgili dedim? E, güç kartı geldi. Demek ki kendi o benlik alanımla ilgili, egomla ilgili, nefsimle ilgili bir konuda ölçüyü kaçırmışım. Peki hangi konuda? Bak kupa altılısı geldi. Kupa serisinden geldiği için demek ki duygularımla ilgili bir şey. Mesela diyorum ki e, çocuğum benim dediğim gibi olacak, benim istediğimi yapacak falan. Ya da işte sevgilim beni arayacak, bana geri dönecek. Hani böyle hırslı bir şey, tutkulu bir şey. Anlatabiliyor muyum? Bu kart mesela şey gelsin bunun üzerine. Ne gelsin? Tılsım Kraliçesi gelsin. Mesela Tılsım Kraliçesi destedeki en iyi annedir. Değil mi? Böyle ayakları yere sağlam basan, çeken, çeviren. Böyle bir dişil enerjiden bahsediyoruz ama şeytanla birlikte geliyorsa artık onun o baskıcı tavrı, kontrol etmek isteyen tavrı sizi hayatınızdan bezdirmiş olabilir. Ya da kendinizle ilgili yaptığınız bir açılımda siz çekiyorsanız bunu etrafınızdaki insanları siz artık bezdirmiş olabilirsiniz. Aynı zamanda bu yaptığınız şey, sergilediğiniz bu tutum etrafınızdaki insanlara olduğu kadar size de zarar veriyor olabilir. Tamam mı? Burada şeytan kartı geldiği zaman e, ne ile ilgili diye sorduğunuzda minör arkanadan, minör arkana kartlarından biri geliyorsa, o şekilde cevap veriyorsa deste size. İşte demin bir örneğini yaptık mesela. Kupalar geliyorsa duygularınızla ilgili bir takıntı oluşturmuşsunuz. Kılıçlar geliyorsa e, düşüncelerinizle ilgili bir takıntı oluşturmuşsunuz. Tılsım elementiyle cevap veriyorsa size o maddesel dünyadaki oluşlarla ilgili bir takıntı, bir bağımlılık, sağlıksız bir hal e, oluşturmuş olabilirsiniz. Buralarda kendinize dönüp bakmanız, böyle bir hiza vermeniz gerekiyor. E, bir soru buydu. Diğer soruda bir arkadaşımız şey diye sormuştu. E, nasıl niyet alacağız diye sormuştu. E, ben her hafta yaptığım açılımlarda, yani birçoğunda niyetimi sesli olarak alıyorum. O şekilde alabilirsiniz. Yani bütünün en yüksek hayrına ve o açılımı yaptığınız kişinin en yüksek hayrına olmak üzere en yüksek kanal bilgisini almaya niyet ediyorum. Yani orada kanal bilgisini almaya niyet ediyorum demek şu demek.
Bu açılımda ben kendi duygumu, kendi düşüncemi, kendi yargılarımı katmayacağım. Hani kartlar üzerinde ne geliyorsa, bana nasıl bir bilgi akıyorsa bu bilgiyi geldiği şekilde olduğu gibi aktaracağım demek. İşte anda şifa enerjilerini çalıştırmaya niyet ediyoruz genelde. E, şifa demek ne demek? O şeyi fark etmek demek. Hani insan en az kendisini bilir. E, ve orada kendinizle ilgili bir şeyi fark ettiğiniz anda e, iyi ya da kötü onu güçlendirmek e, ya da işte size hizmet etmeyen bir oluş hali ise onu sönümlendirmek e, sizin elinizde bir şey haline geliyor. Yani işin sırrı o şeyi fark etmekte. E, ve her zaman söylediğim gibi bu bir farkındalık oyunu. Fark etmek için oynadığımız bir oyun. En azından benim. E, diğer soru buydu. Bu şekilde niyet alabilirsiniz. E, kendi duygunuzu, kendi düşüncenizi, kendi yargılarınızı e, açılıma e, ve açılım sırasında söylediğiniz sözlere katmamanız, kendi enerjinizi katmamanız önemlidir. Çünkü karma yaratabilirsiniz. Orada öyle bir enerji yoktur. Kartlar o mesajı içermiyordur, getirmemiştir size. Ama siz sanki öyleymiş gibi kendi duygunuzdan ve düşüncenizden ayırt edemeden, ayıklamadan bunu söylerseniz olmayan bir şey söyleyerek karşı tarafın enerjisel alanını etkileyebilirsiniz. O zaman da o yarattığınız o şey, iyi ya da kötü, size geri döner. Sistem aynı şeyi size de yaşatır. Her zaman insan ektiğini biçer. O yüzden bu okumalar yapılırken dikkat edilmelidir. Şimdi böyle hiçbir şey bilemiyorsanız, hiçbir şey söyleyemiyorsanız hani bütün en yüksek hayrına ve bu açılımı dinleyecek olan arkadaşımın en yüksek hayrına olmak üzere bu açılımı yapmaya niyet ediyorum. Karma yaratmadan bu açılımı yapmaya niyet ediyorum diyerek niyet alabilirsiniz. Böyle en basit niyet şekli bu. Onun haricinde her yorumcunun kendine ait niyet cümleleri vardır. Niyet alma şekli vardır. Bir diğer soru şuydu. Biz kanalı takip ediyoruz ama bütün videoları izleyemiyoruz. Neden izleyemiyoruz diye soruyor bazı arkadaşlarımız. Ve katıl butonunu göremeyen arkadaşlarımız var. Kullandığınız telefon iPhone'sa katıl butonunu göremiyor olabilirsiniz. Apple olmayan bir cihazdan YouTube hesabınıza giriş yaparak katıl butonunu görmeniz mümkün. Ya da masaüstü bir bilgisayardan ya da bir notebook'tan giriş yaparak katıl butonunu görmeniz mümkün. Bazı videolar, yani ileri seviye açılım türlerini vesaireyi anlattığımız bazı videolar üyeler için açık arkadaşlar.
E, takipçiler, takipçilerimizle her hafta başka paylaşımlarda bulunuyoruz ama onu böyle Green Blue ekibiyle birlikte üyeler için hazırlamıştık. Üyeler için hazırladığımız bir seri var. Ee, bir diğer konu Azerbaycan'dan izleyen arkadaşlarımız var. Ee, o bürokratik bir takım şeyler, yani o Azerbaycan hükümeti nedeniyle siz katıl butonunu göremiyorsunuz. Onun için yapabileceğimiz bir şey maalesef şu an için yok. Ama Azerbaycan'da yaşayan arkadaşlarımız için e, Udemy'de e, bir seri hazırlayacağız. Eylül ayında başlıyoruz. Onlar da Udemy üzerinden izleyebilecekler. Ee, çok cüzi bir şey vererek izleyebilecekler. Başka ne sorular geliyordu? Ha, bir tane arkadaşımız, çok sevgili bir arkadaşımız, bir, bir gönül dostumuz e, bana sitem etmiş. Demiş ki hocam ben kanalın ilk gününden, ilk günlerinden beri takipçinizim ve siz son dönemde bizi çok fazla ihmal ettiniz. Hani YouTube kanalını çok fazla ihmal ettiniz ve çok kalben sitem ediyorum size demiş. E, haklısınız, gerçekten ihmal ettim. İhmal ettiğimin ben de farkındayım. E, ama çok elimde olmadı. Hani ben de kendi akışım içinde böyle inişler ve çıkışlar yaşarken e, çok gönlümden geçtiği gibi zaman ayıramadım. Hani bir de biliyorsunuz Green Blue ekibiyle yollarımızı ayırdık. Onun da etkisi oldu. Onlara da buradan selam olsun. Çok büyük sevgiyle vedalaştık. Ee, yeni bir yapılanma süreci içinde olduğumuz için böyle oldu. Ee, Eylül ayında nasipse kısmetse e, yeni yüzümüzle, e, yeni yeni sürprizlerle tekrar bir, bir arada olacağız. Hani gitmedim, buradayım, devam ediyorum. Hani elimden geldiğince de devam ettirmeye çalışacağım kanalı. Ee, şimdi bir, bir şey daha, canlı yayınları yapamıyorum artık. Ee, çünkü orada böyle hackleniyoruz ve e, çok başa çıkamıyoruz. Yani böyle bir anda böyle tatlı tatlı konuşurken biri geliyor ve küfretmeye başlıyor. Neye uğradığımızı şaşırıyoruz. Yani karanlıkta far görmüş tavşan gibi böyle baka kalıyoruz. Ne oldu şimdi falan diye. O böyle çok benim kompanse edemediğim, özellikle canlı yayınlarda kompanse edemediğim bir durum maalesef. O yüzden pek canlı yayın yapmayı düşünmüyorum. Ee, ama sorularınıza cevap vermek isterim. Bu videonun altına merak ettiğiniz soruları yazarsanız bir Eylül'den sonra hemen yapamam çünkü yirmi yedi Ağustos'ta kampa gidiyoruz. Kamptan canlı yayınlar olacak. Hani eğer izlemek isterseniz masal saatlerini canlı yayınlayacağız. Nasipse, kısmetse, denk gelirse inşallah bir aksilik çıkmazsa.
bir Eylül'den sonra bu videonun altına yazdığınız sorulara cevap vereceğim. Cevap veren yeni bir video çekeceğim. Arada bana sorduğunuz, cevaplamayı unuttuğum bir soru varsa affola. Bu, bu videonun altına yazın, cevaplayayım. Biliyorsam, elimden gelen bir şeyse, dilimin döndüğünce, bilgimin yettiğince size pay ederim. Heybemde olan bir şey varsa mutlaka paylaşırım. Ee, böyle e, mutlu bir gün olsun. E, her ne olursa olsun hep aşktan olsun, hep aşkla olsun diyeceğim. E, diyeceğim ama şimdi hepimiz biliyoruz ki e, biz e, bu kartlarla oynamayı seviyoruz. Madem bir de böyle bir video çektim, anın enerjisinde hemen üç kart çekeyim. Bu videoyu izleyecek arkadaşlarım için gelsin. Sonuna kadar izleme sabrı gösteren herkesin enerjisi için gelsin. E, gelen kartlar e, bize ışık olsun. Yolumuza ışık tutsun. İz versin. Bakalım ne gelecek. Tamam, üç kart çekeceğim hepimiz için. E, alanı akanı paylaşacağım. E, hepiniz duymanız gerektiği kadarını duyun. Duymanız gerekmiyorsa eğer size duyurulmasın. Öyle niyet alıyorum. Tamam mı? Bakalım anın enerjisinde bugün bizi neler bekliyor. Bu videodaki teknik aksaklıklar için hepinizden tekrar özür diliyorum. Ee, bu şimdi böyle her şey düzgün olsun, her şey muhteşem olsun, her şey kusursuz olsun deyince o zaman hiçbir şey <laughs> olmuyor. Yani bir türlü olamıyor. En azından olduğu kadar olsun, olana razıyız deyip. Ee, evet, kendimizi, kendinizi şöyle geldi, büyücü geldi. İkinci kart olarak değnek yedi geldi ve üçüncü kart olarak ermiş kartı geldi. Ee, kendinize çok güvendiğiniz bir gün yaşıyor olabilirsiniz. Hani e, tamam ben tek başımayım e, ama istediğim, düşlediğim, hayalini kurduğum her şeyi, her şeye sahip olabilecek, tüm hayallerimi gerçekleştirebilecek yeterliliğe sahibim diyor olabilirsiniz kendinize. Ee, ama bunun için bu kadar mücadele etmenize gerek yok. Kendinizle savaşmanıza gerek yok. Ee, çabasız çaba diye bir şey var. Hiç duydunuz mu? Çabasız çaba nedir acaba? E, elinizden geleni yaptıktan sonra e, bir parça böyle akışa güvenmek e, sizi buradaki hırçın halinizden, yorgun halinizden, kavgacı halinizden sıyıracaktır. Bir kısmımız için böyle, bir kısmının bir tık durmaya ihtiyacı var. Bir kısmımız içinse böyle bir oluşa bir çağrı var. Yani diyor ki sen kendini yalnız hissediyor olabilirsin.
E, ama büyücünün asası senin elin, ellerine verilmiş, senin eline verilmiş durumda. Sen dile, ben sana vereceğim istediğin şeyi. E, ama bunun için de senin mücadele etmen gerek diyor. İki yerden açıldığı anın içinde anlam. Yani bir kısmımızı e, istediği şeyi gerçekleştirmek için mücadeleye davet ederken e, ölçüyü kaçırmış olanlarımızı da bir parça sakinleşmeye, e, elinden geleni artık yaptın, kavga etmeyi bırak, böyle bir dur, bir dinlen, bir kendine gel, bir sakinleş, şöyle derin bir nefes al e, diyerek daha sakin bir oluş haline davet etti. Duruş önemli bir şeydir. E, burada da bir anımı anlatayım. iki yüz elli kişinin katıldığı bir meditasyona gitmiştim ben. Çok güzeldi. Orada böyle bir, e, bir dağ var, bir nehir var ve bir yürüyüş yolu var. Bir parkur, o parkur boyunca yürüyorduk. O, o gün şeyi anlamıştım, böyle o dağa baktığım zaman o dağ duruyor ama o duruşun içinde dönüş de var. O duruşun içinde akış da var. E, hani durmak e, böyle sadece eylemsizlik içeren bir oluş hali değil. Hani gerçekten durabilirsek eğer o duruşun içinde e, birçok şey var bizimle birlikte. Dışarıdan bakıldığında duruyor gibi gözüken ama içeride hareket halinde olan. Telefonumun da şarjı bitiyor. Bana kibarca dedi ki artık bitir. O zaman sevgiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Namaste.